Yanına oturayım ya. Ben de Ben arkadaşlar çekti gel. Abi şu tahtayı çeksin be. E abi tahtayı da çektin.
Demiştik. Geldik melez döle. İkisini birbirinden baktığınız zaman sesli harflere zigot kelime grubuna girecek. İkisi birbirinden farklı E ve O
Burada öğrencilerimiz haftada yirmi beş saat normal e, derslerini görüyorlar. Ders saatlerini artırdık. Okuldaki D Y K kursunda normalde örnek veriyorum on sekiz saat derse girebilen bir öğrenci. Burada yirmi beş saat normal yüz yüze eğitim alabiliyor. Yüz yüze eğitim aldıktan sonra e, etüt saatlerinde de soru çözümü ve etüt dersleri işleniyor. Ayrıca akşamları da e, öğretmenlerimiz tarafından etütler, bireysel ders çalışmalar e, ve özel program gerektiren e, öğrencilerimize de onlara da özel çalışmalar yapıyoruz. Hafta sonları da denemeler yapıyoruz. Denemelerimizi birkaç hafta sonra artıracağız sayısını. Önümüzdeki hafta ikiye çıkarıyoruz. Daha sonra üçe, daha sonra da her hafta her gün deneme olacak şekilde e, denemeler e, planlıyoruz. E, ve bu projede gerçekten amacına ulaştı. Çünkü öğrenciler şu anda çadırlarda kalıyorlar. Çadırlarda e, olmayanlar, e, imkan olmayanlar, köylerde kalanlar var. Çocuklar kendilerine oturacak bir ma- masa çalışma düzeni bile olmuyor. E, mesela köyde kalan öğrencilerimizin üç dört aile birlikte kalmak zorunda kalıyorlar. Çocukların ders çalışacağı e, çok güzel bir ortam düşünülmüş. Ayrıca bina psikolojisi yok. Yani burası öğrenci diyor ki ben güvende hissediyorum kendimi. Çünkü kara yok.
Denizde, güvende, deprem olsa bile herhangi bir sarsıntı hissetmiyor. E, bu psikolojik anlamda öğrencilerimize çok iyi geliyor. Onun rahatlığıyla da biz de çok rahat bir şekilde öğrencilerimize e, eğitim verebiliyoruz. Ve aynı zamanda yatılı olarak da kaldıkları için de her türlü yatakhane hizmetleri, işte çamaşır hizmetlerimiz, e, çamaşırhane hizmetlerimiz e, ücretsiz bir şekilde öğrencilerimize verilmektedir. Öğrencilerimizin buraya e, tanıtımı ile ilgili hani bilgi sahibi olamayan, mesela çadır kentte kalan civar ilçelerimizdeki bazı öğrencilerimiz var. E, onlar biraz daha geç e, duymuşlar, basını takip edemeyen öğrencilerimiz. Onların alımlarına devam ediyoruz. Bunu buradan duyurmak istiyorum. Özellikle ders çalışabilecek, ben çok iyi yerler kazanırım, yeter ki imkan olsun diyen öğrencilerimizi alacak yerimiz var. Başarılı öğrencilerimizi özellikle bekliyoruz. Gelsinler, onları da çok güzel bir şekilde ağırlayacağız. Çok güzel imkanlar sunuyoruz. Tek isteğimiz burada güzel bir başarı hikayesi e, elde etmek istiyoruz. E, Yaklaşık yüze yakın öğretmenimiz burada eğitim öğretime devam ediyor. E, Yüzden fazla da öğretmenimiz de belletmenlik görevlerini yapıyorlar. Yani şu anda dünyada eşi benzeri olmayan bir e, uygulama mevcut burada.
Burada çok e, kaliteli zaman geçiriyoruz. Özellikle depremzede olduğumuz için e, bize bu imkanı sağlayanlara ilk önce teşekkür edeyim. Sonrasında da e, e, biz çok burada kaliteli zaman geçiriyoruz dediğim gibi ders çalışıyoruz. Bize çok iyi bir olanak bu. Üstelik öğretmenlerimiz e, bir de e, kitap yazarlarımız da gelmiş Milli Eğitim'in.
Öğretmenler var. Burası bir okul.
Onlarla da soru çözme imkanımız oluyor, konuşabiliyoruz, e, tartışıyoruz.
Hı hı.
Hani bir de onlar birinci elden kaynak olduğu için onlar yazmış soruları. Bize çok katkıları oluyor. Onlar da bayağı başarılı branşında öğretmenler. Hepsiyle güzel güzel sorularımızı değerlendirmeye çalışıyoruz.
Sınava hazırlanıyorsun aynı zamanda.
Sınava hazırlanıyoruz Y K S'ye. Ee, biz e, depremzede olduğumuz için biraz geride gibiyiz ama şu an hepsinden bence daha iyi olacak bizim için bu o, imkanlar.
Hı hı. Mutlu musun burada olmaktan?
Mutluyum. Arkadaşlarım çok iyi, öğretmenlerim çok iyi. Yani güzel burası.
Bir gemide eğitim alıyorsun. Nasıl karşılıyorsun bunu?
Ya bunu ilk önce ailem çok şaşırmıştı, gemi ne alaka falan. Başvuru yaptığımız sabahında da beni zaten aradılar, davet ettiler. Ee, Bir sürü de yardımcı oldular. Ailem falan hala bir hayret içinde şaşırıyoruz. Gemide eğitim falan benim için ileride de anlatabileceğim bir anı olarak çok güzel kalacak. Ya ben M S Y'ye hazırlanıyordum. Ee, Ona girdim. Ee, Şu anda inşallah bir yüzbaşılık istiyorum. Ee, T Y T'de de A Y T'de de güzel puanlar alırsam bir yüzbaşılık gelir inşallah yani. Onun için hazırlanıyorum.
Burada e, ders çalışıyoruz beraber arkadaşlarımızla, hocalarımızla, Ankara'dan gelen kitap yazanlarımız olsun, ondan sonra hocalarımız olsun, Konya'dan gelen gönüllü. Beraber işte etüt, etüt yapıyoruz, ders çalışıyoruz. Yani zamanımızı boşa geçirmiyoruz burada. Boş, sınava hazırlanıyoruz aynı şey.
Sınava hazırlanıyorsun. Hayalin, hedefin neler peki burada?
Ee, hedeflerim, yani bu seneki hedeflerim biraz deprem dolayısıyla aksadı ama onları toparlamaya çalışıyorum. İşte hukuk düşünüyordum, hukuk inşallah olacak. Yani burada onları gerçekleştirmeye çalışıyoruz.
Acaba? Bir açalım kitaplarımızı. Çözümlü soru. Getirmediniz mi? Neden? Evet, evet. O yirmi iki tane çözümlü soru incelendi, yapıldı mı?
Saf döl ve melez dölü bir daha tekrar edin. Anlaştık mı?
Kip ve şahıs ekini alırsa cümlenin yüklemi olur dedik. Kip eklerini az önce konuştuklarını ifade eden ekti ama isme gelen iyelik ekleri varlığın ait. Bakıyorum arkadaşlar, gitmek fiil kökü. Miş, ler. İki zaman göreceğiz. Mesela geliyor.